Merhaba sevgili hobidaşlar, YouTuber Amca kanalından herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma hoş geldiniz sevgili hobidaşlar. Bir Hot Wheels Matchbox kutu açılımının on üçüncü bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bugün yine sizlerle beraber bir Hot Wheels ve Matchbox kutu açılımı yapacağız. O zaman hemen açılışlara geçelim. İlk aracımız <clears throat> Hot Wheels'ten Custom e, altmış iki Chevy Pickup. Hemen açıyorum hızlı bir şekilde. Basık aracımız, tekerlekler içeri doğru gömülmüş, çelik jantlarımız var. Ee, altta iki tarafta şöyle egzoz çıkışımız, ee, üst sarı, üst kısımda sunroof mevcut. Alt kısım bej, bej rengi. Ee, şurada Hot Wheels, e, Hot Wheels var. Logosu var. Alt kısmı e, siyah arkadaşlar. Önde parlak kısım, far kısmı şey, e, sinyaller yapılmış. İç, iç kısmı parlak. Şöyle göstereyim. Direksiyonu falan. Ee, direkt sileceklerimiz şeyde. İçeride, içerisi parlak. İçeride ne olduğunu tam olarak çıkartamadığım ha, sörf tahtası. Sörf tahtamız mevcut. Arkada kocaman bir e, Chevrolet logosu ve e, kırmızı stop detayları ve beyazda da geri vites e, detayları mevcut. Güzel bir araç. E, yani lastikleri şey olmuş olsaydı premium'a denk bir araç neredeyse. Bu da koleksiyondaki yerini alıyor arkadaşlar. Şimdi bir klasikle devam edelim Matchbox'tan. Ne geliyor arkadaşlar? bin dokuz yüz doksan dört Lexus L S dört yüz geldi. Hemen Kutumuzu hızlı bir şekilde açmaya çalışıyorum. Açılmamak için <laughs> elinden geleni yapıyor. Hemen şöyle bir plakalığımız boş. Lexus'un simgesi. E, far detaylarımız güzel yapılmış. Ayna detayımız var. Alt kısım gri, güzel bir yeşil. Üstte sunroofumuz var. İçi turuncu gibi. Jantlar güzel. Çelik jant yakışmış. Ee, üstü yeşil, alt kısım gri. Stop detayımız, Lexus yazımız, Lexus'un e, şeyi, marka amblemi güzel. Bura, şuralara ve öne şey yapabilir de güzelce. E, plakada konulabilir. Gerçi ekleyebiliriz de. Camlarımız açık. Şöyle. Yukarıda dediğim gibi sunroof detayı. Parlak bir yeşil. E, koyu bir gri. Alt siyah. Ve e, bence güzel. Bak arkadaşlar, şanzıman detayı, şaft, diferansiyel detayı çok güzel yapılmış. Altta da. Araç da çok güzel. Bu Lexus e, koleksiyondaki yerini alıyor. Ekliyoruz onu da. Ondan sonra elektrikli, iki tane elektrikli gelecek arkadaşlar. Şimdi şöyle. İlk elektriklimiz bir sarı civciv Audi e-tron. <laughs> Matchbox'ta biraz zor <laughs> açılıyor. Açılmakta uğraştırıyor açılırken. Hemen güzel bir civciv sarısı, e, sis farı detayı, far detayı güzel yapılmış. Ön konsol, e, ön panel güzel. Audi'nin <clears throat> amblemi, ayna detayları güzel. İçerisi de sarı. İçerisin, içerisini de sarı yapmışlar. Ee, güzel bir çelik jant, uyumlu olmuş. Alt kısmı siyah.
Arka detayı da, e, stop detayı da güzel yapılmış. Audi amblemi, köpek balığı anten de var. Şuraya da bir sunroof yapsalardı güzel olurdu. Sunrooflu modeli olabilirdi. E-tron elektrikli Audi'nin, bu da koleksiyondaki yerini alıyor arkadaşlar. Evet, gene güzel bir elektrikli aracımız gidiyor. iki bin yirmi bir Ford Mustang Mach-E. Hemen atıyorum kutuları. Ön güzel. Mustang'in amblemi. Tabii Mustang deyince benim altmış beş eski Ford Mustang'ler daha e, hoşuma gidiyor. Bu elektrikli Mustang. Far detayı güzel. E, dikiz aynalarımız onlar da şey, e, yapılmış. Komple cam tavan. İçerisi biraz siyah, tam net görünmüyor. Komple cam tavan yapılmış. Ee, siyah jantlar bu bronz rengi güzel gitmiş ama parlak olsa daha mı iyi olurdu? Şöyle parlak jantlarla şey yapacak olursak, evet, parlak sanki parlak jant biraz daha e, aracı daha iyi gösterebilirdi şeye, siyah olmasından dolayı. Arkada Mustang'in logosu, şöyle ortalatabilirsem Mustang logosu, Mustang'in ünlü lambaları. E, plakalıkta ne yazıyor tam göremiyorum, okuyamıyorum. Okuyan arkadaşlar yorumlarda belirtirse sevinirim. Rengi güzel. Alt kısmı plastik arkadaşlar. Mustang de koleksiyondaki yerini alıyor. Sizce eski Mustang mi yoksa yeni Mustang mi? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Evet, bugün fazla e, bir aracımız yoktu. Dört tane e, Araç açtık. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Bir sonraki araç açılımında görüşmek dileğiyle. Her zaman olduğu gibi her şey gönlünüzce olsun diyorum. Kapanış sözümüz neydi? Koleksiyonsuz kalmayın. YouTuber Amca kanalında kalın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın sevgili dostlar.